Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte <laughs> Bugün sizlerle birlikte kıyafetlerimi on üzerinden puanlayacağız. Evet, ilk önce üstümdekiyle başlıyoruz. Aynı bir giriş oldu. Üstümdekine on üzerinden yani bence güzel. on üzerinden on puan veriyorum. Gayet güzel bence. Gayet iyi. Sıra buna geldim. Buna yani on üzerinden beş veriyorum yani. Giymem. Bazen giyerim. Buna on üzerinden on veriyorum. Sadece şu beyaz çoraplı olması. O yüzden dokuz veriyorum. Buna on üzerinden on veriyorum. Bütün kıyafetlerimi on üzerinden on vereceğim sanırım. Buna on üzerinden beş veriyorum. Bayağı kötü bu. Tam altı diyorum. Yani e, tişört hoşuma gitmedi. Altındaki böyle yırtık paçalar hoşuma gitmedi. Sevmedim ben bunu işte. Bunun üzerinden bir milyar veriyorum. Çünkü aşırı güzel. Çok sevdim ben bunu. Bunun üzerinden sekiz puan veriyorum. Çünkü böyle alttan paçalar böyle hafif bir dar gibi bir görüntüsü oluşmuş. Bunun üzerinden on puan veriyorum. Aşırı iyi. Çok beğenerek aldım. Hatta ilikler de bunu aldım. Bunun üzerinden on puan veriyorum. Bütün kıyafetlerimi on üzerinden on puan veriyorum sanırım. Buna da bayıldım. Üstelik iç, içinde bir tane içlik olmasına bayıldım. Böyle bol olmasına bayıldım kıyafetin. Ayakkabıların rengine bayıldım. Çok güzel <clears throat> renkleri var. on üzerinden on. Buna ise on üzerinden evet. Buna ise on üzerinden ee, on veriyorum. Güzel. Sadece şuradaki şeyden kırabilirim. Göstereyim hemen. Şöyle şuradaki üstümdeki kalbimde duran şeyden kırabilirim. dokuz puan. Burada da yani sekiz puan. Çünkü yani şuradaki üçgenleri falan beğenmedim. Bu da beni şişko gösteriyor bence. O yüzden altı puan ve de bebeksi gösteriyor. Ya da yedi puan. Yani. Bunun bence hiçbir kusuru yok. on puan. Bu da çok tatlı. Azıcık bebeksi ama yok ya, bebeksi değil bence. Ve de saçıma da aşırı uyumlu oldu. on veriyorum. Bu da bir şişko gösteriyor. O yüzden bacakları falan dokuz veriyorum. sekiz veriyorum. Ve de böyle bir mod veriyor. Bunun üzerinden on puan veriyorum. Gayet iyiymiş. Şöyle yapalım.
Bunun üzerinden on veriyorum. Gayet güzel bence. Hatta bunun şeysi var. Hemen ona puan verelim. Mavisi var. Bunun üzerinden on puan veriyorum. Yine güzel. Buna on üzerinden yani on puan veriyorum. Bedava ama yani bedava da bedava bedava olan kıyafet güzel olmaz diye değil bence. Gayet iyi bir kıyafet. Sevdim. Bu kıyafeti yani on üzerinden dokuz puan veriyorum. Çünkü yani kötü işte yani. Oradaki ortadaki beyaz şeye anlam veremedim. <clears throat> Ve de yani o ne? Çarşaf resmen. Rüzgar uçsa havaya kalkacak. Bu da yani ayakkabıları pek beğenemedim. dokuz puan veriyorum ama yine iyiymiş yani. Tişörte bayıldım. Çanta da güzel olmuş. Bunun üzerinden on puan veriyorum yani. Hiçbir kusuru yok. Gayet beğendim. Bunun on üzerinden... Üf, yoruldum ya. Bu video çok yorucu olacak.